Bizim hiç siz divan toplantılarında, genel kurullarda filan Fenerbahçe'nin gündem olduğunu görüyor musunuz? Fenerbahçe'nin gündemi Beşiktaş, Fikret Orman, Şenol Güneş, oyuncuları, her toplantısı öyle. Yani bir sezon kapanmış, siz kendi divanınıza e, niçin üçüncülükle bitirdik, niçin böyle yaptığınızın cevabını versenize veya mali konularınızı konuşsanıza, nedir konu? Bundan evvelkisi de Quaresma işte bize gelmek istiyor, şey elimizde, işte kontratı elimizde filan diye verin. Yok işte şimdi duydum sekreterim mi arasın söylesin filan. Neyse ya bugün bugün Beşiktaş'ın güzel günü, e, kale alınacak e, kelimeler değil, kale alınacak zihniyetler değil, kale de almıyorum zaten.
Bugün göstermiş başkan, evet. Evet, evet, evet.
Bugün Beşiktaş'ın güzel günü, güzel şeyler e, konuşalım. En çok da imtina gösterdiğim taraf benim problemim Fenerbahçe'yle değil. Fenerbahçe'de yöneten bu zihniyetten problem var. Yoksa Fenerbahçe'de bizim işte Sinan da çok yakın arkadaşlarımız hepsi Fenerlidir yani. Can ciğer arkadaşlarımız yani. Hiçbirisinden de hiçbir Fenerbahçe'den de problemi yoktur yani. Çok da saygın bir camia. Niye olsun ikincisi yani?